Arkadaşlar burada yine.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalmaya devam ediyoruz. Ve yanımda arkadaşım var. Sesini çıkartıyoruz.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft çekiyoruz. Eymen'e abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, benle yıldızlara gelmek istiyorsanız abone olun. Başlayalım. Lan eğildik ha. Şimdi demiştim geçen videoda buradaki ağaçları kıracağız ki bambuyu gidip aldığımız zaman burayı görelim. Bu ağaçları kıralım. En azından evimizi de büyütürüz. Evet arkadaşlar, en son bu madende bir şeyler olmuştu hatırlıyorsanız.
<laughs> Evet.
Bir tane iskelet bizi öldürmüştü.
Esela yapmıştı.
Kıralım kıralım kıralım. Yeni videolar istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Diğerini kılama. Ha, kırdık.
Gece oluyor, koş.
Aa, gece oluyor, koş.
Oo! Ölümden döndük. Elimize kılıcı alalım. Aslında bir saniye ya.
Hangi şehirde yaşıyorsanız onu da yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu benim evim hatırlıyorsanız. Ve uyuyun.
Yok, hatırlamıyoruz. <laughs>
Evet. Şöyle. Sen sabah olmadı mı? Olmuş. İnşallah iskelet falan doğmamıştır. Lan bir şey tıklayacaktık. Evimizi bugün büyüteceğiz. İlk başta da gördüğünüz gibi büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Yok ya da. Evimizi büyütmeyelim. Evimizin bodrumunu yapalım. Ne dersiniz?
Güzel olur. Ya da evimizin içinden şey de yapabiliriz. Maden.
Madenim yok. Aynen madenim yoktu.
Orayı kırmana gerek yok.
Kıralım, görürüz en azından evimizi. Önüne. Evet, kıralım. Diğer videoda belki tarlalarımızı büyütürüz. Hepsini aldık mı?
Herhalde.
Aldık. Şunu da yiyelim. İnşallah madene falan düşmeyiz. Maden var mı bilmiyorum altımızda. Hiç onu hiç bilmiyorum. Şuraları temizleyeceğim. Aynen. Nereden insek? Şuradan kazmaya başlayalım. Ne dersin? Şuradan.
Tamam.
Hesaplama yapalım hemen. Şimdi iki tane gidersek şuradan başlayalım. Ay pardon arkadaşlar. Ha! Heh.
Toprak Eymen şey.
Hı.
Git şey yap.
Ne?
Kaz neydi ya? Kürek kürek.
Dur şuraya ışık lazım. Aynen. De birazdan şimdi şey çıkarız. Boşver. Kürek yapak mı? Gerek yok ya. Aa, cam. Doğru arkadaşlar.
Camlarımız olmuş.
Camlar diğer videoda şey yapmıştık hatırlarsanız. F'de. Şuraya bir tane koyalım. Camlarımız her köşeye 4 tane. Mesela şu köşeye 4 tane. Düşmesinler. Evet. 4 köşeye var zaten.
Dikkatli ol, yanlış koyma.
Şuraya koyalım. Aynen, yanlış koyarsak çok kötü olur.
Buraya şöyle mesela koy bence.
Yok. Böyle koyalım. Tarlamızı görürüz. Aa, neyse dur şuraya koyalım. Gerek kapatırız orayı. Elim boş. Daha seviyorum hatırlarsanız. Şuranın üstünü kapatacağım.
Üstünü aç ya da üstünü aç böyle.
Üstünü kapatacağım zaten. İki tane üstünü kapatırız. Yani ne yapalım? 4 4 yapacağız ya. Buraya iki tane daha koyacağız. O iki taneyi de şu şekilde yanlarına koyalım. Kulak gibi olsun. Yanlış koyarsak çok kötü olacak.
Bakalım nasıl oldu.
Bakalım. Oldu oldu.
<laughs> Güzel oldu.
Hatta şuraya da maden girişimizin direkt yanına da cam koyalım. Hatta bir tanesi direkt maden girişimize geliyor. Aynen. Son anda koydum. Bu arada yanlışlıkla galiba şey koyuyordum. Yanlış koyuyordum. Niye çıkmadı ya? Heh. Taşlara geldik senin. Evet, artık taş kıracağız.
Abone, like,
Evet, abone, like, at.
atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Şuradan indik mi? Evet, inmişiz. Birazcık daha ineyim, başlayacağım. Şuraya koyalım. Bir tık daha hani fazla aşağıda olmasını istemiyorum çünkü. Heh, burası yeter. Buradan şimdi dümdüz kazmaya başlayalım. Böyle bir...
Oo, şansımıza bak.
Arkadaşlar ben buraya ev yapacaktım ya.
İnşallah ölmeyiz. Biri var mı? Kimse yok inşallah. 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 İnşallah.
Anam bizim şeye gelmiş.
Bizim şurada bir tane maden vardı, oraya gelmiş ya.
Evet oraya gelmiş. Kapatabiliriz.
Kapatacağız da diğer tarafına ben niye bakmıyorum?
Şunu lambayı al.
Allah kalsın. Oy, şurada biri var.
Bakalım altın var mı buralarda?
Burayı ışıklandıralım.
Hani altın arayacaktın?
Aa, meşale kalmadı. O zaman evimizi şu tarafa doğru yapalım. İnşallah burada bir şey çıkmaz.
Orada çıkabilir.
Şu şekilde büyütsek. Tamam aynen buraya doğru büyütelim. Şurada. Diğer videolarda belki köy bulmaya da gideriz. Meşale yapmamız lazım. Evde kömür var mıydı ki acaba?
Kömür vardı. Şeyde var, fırında var.
Aynen burada var da burada yok.
Fırındaki birazcık alabilirsin. Birazcık önce.
Yaparız şundan birkaç tane. Yetişmiyor ya. Şurada. Birkaç tane yapalım. Birkaç tane. Birkaç tane.
Evet ya, birkaç tane artık.
Aynen. Sadece birkaç tane yaptık. Pardon. Şuraya ışık koyalım.
Arkadaşlar ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar. Şurayı da kıralım.
Takırma bence.
Aynen şurayı kapatalım. Oh! Ödüm patladı ya.
Altıma sıçtım. <laughs>
Kapat şurayı. Tamam. Şurada full kıralım. Buraya meşale koymamışım. Kapat. Şuradan da çıkış buraya gireriz. Tamam. Güzel oldu.
Ah, işte
Şurada bir şey de olmasın. Gidip yine yapalım. 58 tane. Sandıkta kaç tane vardı? Şu sandığı yine mi ben bırakmışım? Demir buraya da kal.
o demirlen.
Ya hep yanlış açıyorum. Şöyle.
<laughs> Arkadaşlar ağzımdan çıkardım, ağzımdan.
Ha. Şöyle. Ah yanlış yaptım. Şöyle. Dur ya da iki tane olsun. Şuraya da. İki tane lazım olacak. Çünkü bayağı bir kıracağız.
Evet. Şu gereksiz taşı da koyalım. Kova da lazım değil şu anda. Topraklar da lazım değil. Şunlar kalsın. Lazım olur. Evet olacak. Pardon olacak. Ben burayı tahtayla kapatacağım. Tahtadan olacak yani. Su sesi mi geldi az önce?
Bir dakika.
Su sesi geliyor arkadaşlar.
Üstümüze su olabilir mi?
Bilmiyorum. Neyse. Bizim karşımıza çıkmasın da. Nerede olursa olsun. Böyle büyük büyük. Hatta şurayı da büyütelim. Çünkü buraya bir sürü sandık gelecek.
Yeter bence bu kadar.
Oo, daha büyüyecek bu. Daha çok büyüsün.
Ha? Bir şey, bir yer mi çıktı?
O andezit çıktı.
Aha. Yok değilmiş lan, altın sandım ben.
Andezit. Burada demir çıkması imkansız. Çünkü hiç alış. Demir için daha hiç aşağı inmedik arkadaşlar. Çünkü şuraya bakın. Bir de demirden daha aşağı inmemiz lazım demir için.
Ama bize demir lazım. Altın bulsaydı, Eymen altını bulsak bile demir kıramayız.
Evet. Kıramayız. Şurada bir şey de olmaz. Evet. Devam edelim. Şurayı da bu çizgiyi de kıralım yeter bence.
Bence de yeter.
Çünkü baksana ne kadar kaldı.
Yani yetmezse de büyütürüz.
Evet. Baksana. Ama bura böyle uzun oldu. Şurası kısa oldu. Orayı da büyütelim bence. Kır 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 kır. Şuradaki meşaleyi alalım. Koy şuraya. Evet. Ne kadar kaldı? Az kaldı.
Az kalmış.
Ama yakında buraya böyle merdivenle inmeyeceğiz. Yakında yapabilirsem rayla ineceğiz. Bu kadar yeter. Ama şimdi bir kez daha kırmamız lazım. Çünkü tahtayla kaplayacağız.
Hemen hiç kazmamız boşa gitmesin. Bunu da koyalım. Tahtayı alalım. Şunları da çevirelim. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şurayı da kıralım.
Niye lan? Ha.
Şuraya. Burayı böyle full bu şeylerle kaplayacağız. Hemen şurayı kıralım. Koyalım ki buraya aydınlık olsun. Arkadaşlar pardon. Kazma lazım. Neyse ki getirmiştim.
Ya. En azından bir tane var.
Şuraya.
Boşa seviyordun sen.
Ne?
Boşa seviyorsun. Boş.
Boş mu?
Evet, boş el yapsana.
Ha, evet. Lazım. Bunların hepsi lazım şu anda bana. Şu anda boş. Seviyorum da boş. Yapalım. Kır kır. Aslında şunları koyayım. Boş. Olur. Şuraları şöyle şöyle kapatalım. Bırak çok şey olmuş. Pardon. Şöyle. Evet. Şurayı da yapalım. Yapalım. Evet. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Evet. Bakın buradan yakında rayla ineceğiz. Rayla. Çok güzel oluyor. Altı da daha kaplayacağız tabii.
Ha.
İşimiz yaş. Bu kadar odun yetecek mi? Yetmeyecek mi bilmiyorum. Kazmayı ver. Şöyle kır kır kır. Burayı da yapayım. Aşağı yani şurayı.
Aşağıda diğer bölümde yapacağız arkadaşlar.
Şurayı aynen diğer bölümde yapacağız. Köy bulmadan büyük bir ihtimalle köy bulmaya gideceğiz.
Eğer bir videoya 10 abone 10 like gelirse.
Evet.
10 like gelirse diğer videoyu çekeceğiz.
Kömür bulduk. Bulmuşken kıralım.
Hemen kıralım.
Lazım. Evet. Kır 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 kır. Kim o ediyor?
Zombi mi arkanda?
Hücü. Yok. Kimse yok.
<laughs> Allah'ım ya.
Yapıyor.
<laughs> Lan kim sortluyor? <laughs>
Arkadaşlar burayı neden kırıyorsun diye soracaksanız. Evet. Burayı şu şekilde kapatıyorum. Işık girmeyecek şekilde. Sebebi orada zombiler doğacak.
Biz de zombileri öldüreceğiz buradan. Bir tane şey koy.
Evet.
Bir tane koy. Oraya gelecek ya, öldürürüz.
Yok, açık bırakırsam ışık girer, olmaz. O yüzden.
Doğru.
Aynen. Aynen. Şöyle kır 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 kır. Koy koy koy.
Tamam. Şimdi burayı da bitirdikten sonra kapatıyoruz.
Bir saniye ya, ben nereye koymuştum?
O koyduğun yere toprak koy.
Burada değil. İşimiz yaşıyor. Buraya mı? Burada değil.
Burada değil. Koy onu. Ya.
Şuraya ışık ya da dur. Şöyle. Buraya ışık koyalım. Buraya mı?
Ya neresi ya?
Bir saniye arkadaşlar, nereydi ya? Şura mıydı?
Ha, burasıydı. Yok lan.
Yok, burada değil.
O zaman şurası.
Heh. Burayı bir şekilde belirtiyorum.
Toprak koy, toprak. Toprak koy, belirtelim.
Bir saniye. Şu meşaleyi kır. Şuraya şunu koy. Meşalenin üstü. Onu unutmayalım. Bir meşalenin üstü. Zombi de doğmamıştı zaten daha. Şunu çıkartalım. Bu altı sonradan yapacağız.
Sonradan yapacağız.
Şuraya bekleyin, kapı yapalım oraya. Öyle kapatayım ben.
Nasıl?
Kapı. Kapıyla kapatalım.
Kapı da yapalım. Sonra hem altı yapacağız. Yorumlara yazın ne yapalım diye arkadaşlar. Biz yaparız.
Yapmaya çalışırız.
Yapabildiğimiz kadar yaparız.
Evet arkadaşlar. Aa, zombi. Ben de diyorum niye şey yapmışlar.
He.
Şöyle 3 tane yetecek. Kapı da yapalım hemen. Kapıyı da koyalım. Aa, yanlış koyduk. Kır.
İçeri koyalım.
Şöyle koymadım. Heh.
Lan. Alt.
Heh. Burası güzel oldu.
Evet.
Şurayı da kapatalım. Tahtayla.
Camımız olsa camla kapatırdık.
Ya aslında camı da yapacağım da daha sonra.
Tamam. Hemen açıldı, şey açıldı.
Merhabalar. Bay bay. Aynen. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.